Şimdi sana şunu anlatmak istiyorum. Bir insan neden bolluk yaşayamıyor? Neden bir türlü iki yakası bir araya gelmiyor? Mesela hayatı neden bereketli değil? Neden bir türlü arzu ettiği zenginliğe kavuşamıyor? Bunu anlatmak istiyorum. Nereden kaynaklı bu? Sebebi ne? Bunu eğer öğrenebilirsen, anlayabilirsen, kavrayabilirsen, belki bu videoyu sonuna kadar izledikten sonra senin düşüncelerin değişirse, bollukla alakalı, zenginlikle alakalı düşünce kalıbın değişirse, o zaman senin için bir milat olacak bu video. Yani bu video senin hayatını değiştirecek. Belki de bu videodan sonra hayatında bereket artacak, paraya bakış açın değişecek, cebinde daha önceden birikmeyen, bir türlü birikmeyen o para birikmeye başlayacak. Belki de finansal özgürlüğüne kavuşacaksın. Belki de arzu ettiğin, zengin olduktan sonra arzu ettiğin hayırları yapacaksın. Ama bu videodan sonra, bu video senin düşüncelerini, belki de cümlelerini değiştirecek. Dolayısıyla bu videoyu seyreden kim varsa onlara videonun sonuna kadar izlemelerini tavsiye ediyorum. Değerli arkadaşlar, bir kere kendimden anlatayım. 7 yaşındayım ve babam tezgah açıyordu. Sabahın erken saatlerinde hemen benim okulda, ilkokulda hemen yakında bir yerdeydi. Babamın tezgah açmasına porselen satıyordu. Bir de tekstil satıyordu. Ben de yardımcı oluyordum. Şöyle 10 dakika, 10-15 dakika yardımcı oluyordum. 7 yaşındayım ve hızlıca okula koşuyordum. Sınıfa yetişiyordum. Yani derse yetişiyordum devamlı. Sonra okul bitiyordu. Öğlen saat 12.30'da bitiyordu. Öyle hatırlıyorum. Tezgahında toplanması lazım 2'de. 2 saat vaktim oluyordu kendi tezgahımı kurmak için. Yani babamın büyük 12 metrelik tezgahın yanında ben de yarım metre bir tezgah kuruyordum. Babamın satmak istemediği, takımı bozulmuş parçalar oluyordu. Kahve fincanı gibi. Onları satıyordum. Çok küçük cüzi miktarlara. Mesela 50 fenik. O zaman fenik vardı. 50 fenik, 80 fenik, 20 fenik ve orada 1-2 saatte, 7 yaşındayım, 5-6 markım oluyordu devamlı. Bir gün hayatımın en büyük dersini aldım babamdan. Babam para bozdurmak için Bana oğlum cebinde bozuk para var mı dedi. Ve ben daha yeni tezgahı kurmuştum okuldan sonra. Sadece bir iki feniğim vardı. Ben de dedim ki baba yok dedim. Para yok dedim. Babam hemen bana müşteriyi bekleterek bir iki dakika müsaade istedi. Dedi sana bir şey söylemem lazım oğlum. Senin cebinde hiç mi para yok dedi. Sana şu anda bir şey söylemem lazım. Bir mesaj vermem lazım. Sana hayatının dersini belki vereceğim şimdi dedi. Bu senin hayatını değiştirecek. Senin şu anda cebinde hiç mi para yok dedi. Yokladım. Vardı aslında, biliyordum. Bir iki fenik çıkarttım. Var bak dedim baba. Var. Ama senin istediğin parayı bozamıyorum bu parayla. O yüzden yok dedim. Bak oğlum dedi. Hiçbir zaman yok deme. Yok dersen yok olur. Ne olursa olsun hiçbir zaman yok deme. Parayla alakalı olsun, sağlığınla alakalı olsun, huzurunla alakalı olsun. Ne olursa olsun elinde olan nimet çok küçük de olsa, çok az da olsa, para olsun, mal, mülk, huzur, sağlık, ne varsa elinde hiçbir zaman yok deme. Yok dersen yok olur. Var dersen var olur, çoğalır, bereketi olur dedi. Hayatımın en büyük dersini aldım ben o zaman. Ve o günden itibaren, bak 7 yaşından itibaren hiçbir zaman Rabbim bana yokluk yaşatmadı. Sadece bir saatliğine bir yerde yokluk yaşadım. 2000 yılına girmeden 1999 yılında onu ama mentörlük grubuna katılanlara anlatıyorum. O da ayrı bir ders. Dolayısıyla o günden itibaren ben sordukları zaman var diyordum. Nasılsın? Elhamdülillah. Nasılsın? İyiyim. Huzurun var mı? Var. Mutlu musun? Mutluyum. Anlatabiliyor muyum? Var olanı söyledim. Az da olsa var çünkü herkeste var. Herkesin cebinde bir kuruş da olsa var. Yok diyenler, işte o yok diyenlere sesleniyorum. Onlar, o insanlar hiçbir zaman bolluğa kavuşamıyor, varlığa kavuşamıyor, zengin olamıyor, mutlu olamıyor, huzurlu olamıyor değerli arkadaşlar. Eğer sen hayatında şu anda para biriktiremiyorsan, Cebinde bir türlü para birikmiyorsa, finansal konuda sıkıntı yaşıyorsan veya dükkanın var yıllardan beri, 3 sene, 5 sene, 10 sene neyse ticaretle uğraşıyorsun ama bir türlü arzu ettiğin hedefe ulaşamadın. Mal, mülk sahibi olamadın. Arzu ettiğin refaha ulaşamadın. O zaman kendini yokla. Muhasebesini yap. Eline bir A4 kağıdı al, kalemi al ve muhasebe yap. Acaba hangi cümleleri kullanıyorum? Kendimi nasıl sınırlıyorum? Hangi cümlelerle sınırlıyorum? Ne gibi cümleleri sık sık kullanıyorum? Bunları not al, yaz. Bak göreceksin, eğer bunu yaparsan sen her saat kendini sınırladığını göreceksin. Çok enteresan. Eğer bunu fark edersen, bak bu dediğimi yaparsan, farkındalığın öyle bir açılacak ki kendini aslında bu videodan sonra ne kadar sıklıkla sınırladığını finansal konuda, meslekle alakalı olsun, sağlıkla alakalı, huzurla, aileyle alakalı olsun, özgüvenle alakalı aslında kendini ne kadar çok sınırladığını ve en büyük engelin aslında sen kendin olduğunu göreceksin. Bana hak vereceksin. Biliyorum çünkü bu zamana kadar binlerce insanla görüştüm. Binlerce seansım oldu ve her insan bir kitaptır. Her insan bana bir şey öğretti. Ve bunu öğretti değerli arkadaşlar. En büyük engelin aslında insanın kendisi olduğunu öğrendim. Kendi kullandığı cümleler ile insan kendini kısıtlıyor. Ufak bir evim olsun, çatısı aksa da olur diyerek kendini sınırlıyor. Ufak bir evi oluyor, çatısı yıllardan beri akıyor. Hocam 7-8 tane usta getirdim, bir türlü tamir edemediler. Bir türlü çatıcı tamir edemedi çatıyı. Biraz araştırdığımızda sık sık kullandığı o cümle çıkıyor. Yıllar önce söylediği o cümle ile kendini ne yapmış? Sınırlamış. Ufak bir ev ama çatısı aksa da olur. Aslında kendisi söylemiş. Cümleyi değiştirdi. Kelimeleri değiştirdi. Çatı düzeldi. Değerli arkadaşlar, bu bir tane örnek. Ama ben biliyorum, eğer senin de bir sorunun varsa, Allahu alem buna benzer bir cümleyle kendini sınırladın. Belki de şunu söyledin. Tamam, dükkanım var, para kazanıyorum. Ayda 5000 euro para kazanıyorum ama bu bana yeterli. Daha fazlası bana dert olur. Belki bunu söyledin. O zaman 20 seneden beri hep aynı hasılatı yapıyorsun. Hep aynı kazancı yapıyorsun. Bütün rakiplerin büyüdü, daha da zenginleşti. Sen hala aynı hasılat yapıyorsun. Sınırladın kendini. Belki bu cümleden dolayı. Belki şunu söyledin. Ya zenginler kötü insanlar. Zenginler haramla kazanıyorlar. Haramzade hepsi. Zenginler işte egoist, bencil. Zenginlere bakış açından dolayı belki bir türlü iki yakan bir araya gelmiyor. Çünkü paradan korkuyorsun. Zenginlerden korkuyorsun. Veya zenginlerle alakalı düşünce kalıbın negatif. Dolayısıyla bu senin refaha kavuşmanı engelliyor bu cümleler. Yani hiç mi, şu soruyu sor kendine, hiç mi zenginler arasında iyi insan yok? Bunca hastane, okul, hamam, Osmanlı döneminde hamamlar, medreseler kimler tarafından yapılmış? Senin gittiğin, yıllar önce gittiğin ilkokulun belki bir zengin yaptırdı. Ortaokul veya liseyi. Senin faydalandığın hastane belki bir zengin tarafından yapıldı. Yani zenginler kötü dersen o zaman zengin olamazsın. Zenginler hepsi böyle diyemezsin dediğin zaman bir türlü arzu ettiğin refaha kavuşamazsın. Dolayısıyla bir kere zenginlerin hepsini aynı kefeye koymaman lazım. Zenginlere bakış açının değişmesi lazım. Zengin olduğu zaman ne yapabilirsin? İşte okul yaptırabilirsin. Hayır hasanat yaptırabilirsin. Zekat verebilirsin. Sadaka verebilirsin. Bir sürü yetime bakabilirsin. Hastane yaptırabilirsin. Anlatabiliyor muyum? İyi taraflarına bakacaksın. Eğer refah düzeyini çoğaltmak istiyorsan. Eğer şu anda işlerin iyi gitmiyorsa, bir türlü para biriktiremiyorsan, işin var, kurulu düzenin var ama iki yakan bir araya gelmiyorsa kendini yokla. Muhasebesini yap. Ne söyledin? Bu zamana kadar hangi cümleleri kullandın? Tamam mı? Muhasebesini yap. Bak bu videoyu iyi anlarsan belki bir kere izlediğinde tam anlamayabilirsin. Belki ikinci kez de anlamayabilirsin. Belki 3 kere, 5 kere, belki de 15 kere seyretmen lazım. Ama bu videoyu tam anla, o zaman göreceksin Allah'ın izniyle düşünce kalıbın değişecek, dil kalıbın değişecek ve hayatında arzu ettiğin refaha doğru ilerlemeye başlayacaksın emin adımlarla. Sadece buna inan. Bak sadece inan ve uygula. Harekete geç. Ben bu yaşa kadar Biraz önce anlattığım babamın beynime yüklediği aşıdan dolayı hep bolluk yaşadım. Ve hala o şekilde yaşıyorum. Benim çocuklarım da onu yaşıyor. Değerli arkadaşlar, bu neyle alakalıymış? En önemlisi annenin babanın çocuğa yüklediği aşı. Temel, çevre. Bakın şu bile çok önemli, çok enteresan. Benim tanıdığım Kayserili bir imam var. Bir yerde camide imamlık yapıyor. Bu adam aynı zamanda ticaretle uğraşıyor. Ve sürekli bolluk, bereket, tamam mı? Bundan bahsediyor. İnsanları, cemaatini o şekilde aşılamış. İnanın orada o adamın imamlık yaptığı caminin cemaati hepsi refah içerisinde. Hepsinin cebinde para var. Yıllar önce belki öyle değildi. O hoca oraya varmadan önce öyle değildiler ama hepsi düzeldi. Ticaretle uğraşıyor. Hepsi de bereketli. Çok hayır yapabiliyorlar. Mesela o camideki cemaat öyle. Ama bir yer daha var. Bildiğim bir yer var. Orada büyük bir cami orası da. Kalabalık bir cemaati var. Ama imam memur zihniyetiyle hareket ediyor. Babası da çünkü memur. Babası da memurmuş. Annesi de memur. Memur zihniyetinden genellikle sınırlamalar daha fazla oluyor. O da sohbetler esnasında, vaaz esnasında cemaati sınırlıyor. Onların da inanın o kadar kalabalık cemaatin refah konusunda sıkıntılı. Ceplerinde para olmuyor. Bereketleri yok. Niye? Çünkü onlar için zenginlik kötü bir şey. Zenginlik kötü bir şey. Zenginler kötü insanlar. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, siz beni anlıyorsunuzdur. Bu video sizin hayatınızı değiştirecek. Eğer anlatmak istediklerimi iyi anlar ve uygularsanız sizin hayatınız değişecek. Bakın şunu açık ve net söyleyeyim. Duygular, düşünceler ve davranışlar değişince finansla alakalı, parayla alakalı, zenginlerle alakalı o zaman senin hayatın değişiyor. Bunu kabul ediyoruz değil mi? Yani daha çok bereket oluyor senin hayatında. Daha çok zengin oluyorsun. Veya arzu ettiğin zenginliğe kavuşuyorsun. Neyle alakalı? Duygular, düşünceler, davranışlar. Biz yıllardan beri, bakın yıllardan beri ne yapıyoruz? İnsanların duygularını, düşüncelerini, davranışlarını değiştiriyoruz. Onları frenleyen hangi düşünceler var? Kişi diyor ki hocam ben aylık 10.000 euro satış yapıyorum ama satışımı 50.000 euroya çıkarmak istiyorum ama bir türlü yapamıyorum. Peki yapabilmesi için ne yapmamız lazım? Sen yıllardan beri 10.000'i geçemedin, 50.000 yapmak istiyorsun. O zaman seni frenleyen duygular, düşünceler, davranışlar var.
Davranışların içerisinde kullandığın cümleler var. Bunlar seni frenliyor. 50 bin euro hasılat yapmana engel olan şeyler bunlar. Bak tekrar söylüyorum. Duygular, düşünceler, davranışlar, parantez içerisinde söylediğin cümleler senin 50 bin euro kasa yapmanı engelliyor. Yıllardan beri bu şekilde duygu, düşünce, davranışları değiştiriyorum. İnsanların cümlelerini değiştiriyorum. Ve kim programlarıma katıldıysa engelleri buluyorum. Burada örnekteki gibi engelleri kaldırıyorum. Duygu, davranış, düşünceler değişiyor. Cümleler değişiyor. Adam 50 bin euro hasılat yapıyor, kasa yapıyor, satış yapıyor. Daha bu zamana kadar eğitime katılıp da hayatına bereket girmemiş insan tanımıyorum. Genellikle insanlar, programlara katılanlar duygularını, düşüncelerini ve davranışlarını, yani söylediği sözleri değiştiren kim varsa hayatları değişti. %200, %300, %400 onlarda değişim oldu değerli arkadaşlar. Dolayısıyla sen de muhasebeni yap. Şu anki durumun sen durdukça değişmeyecek. Sen değişmedikçe değişmeyecek. Çünkü Ra'd suresi 11. ayet-i kerimede Rabbim ne buyuruyor? Siz değişmedikçe Allah sizin üzerinizdeki hükmü değiştirmez. Yani ilk önce kim değişecek? Siz değişeceksiniz. Yani kendinize bakacaksınız. Ben değişmem lazım. Ben kullandığım cümleleri değiştireceğim. Kullandığım dil kalıpları değiştirmem lazım. Düşüncelerimi, davranışlarımı, duygularımı değiştirmem lazım. Bunu kabul etmen lazım. Ben değişmem lazım demen lazım ilk önce. Sen değişirsen Rabbim müjdesini veriyor. O zaman senin hayatın değişecek. Senin üzerindeki hüküm değişecek. Ra'd suresi 11. ayet-i kerime ile bunu bize söylüyor değerli arkadaşlar. Şimdi eğer gerçekten sadece refah konusu değil, başka bir konu da değişim istiyorsan, mesela huzurunu arttırmak istiyorsan, ailede mutluluk yaşamak istiyorsan, ailenle birlikte refahını yükseltmek istiyorsan, o zaman ne yapacaksın? Muhasebeni yap. Sınırlayan cümleler nedir? Ben ne yapmam lazım? Kendine bakman lazım. Eğer muhasebe yaparken, analiz yaparken yetersiz kalıyorsan, arzu ettiğin refaha ulaşmana engel olan düşüncelerim, davranışlarım, sözlerim nelerdir, duygularım nelerdir? Ben bunu tam bulamadım diyorsan ve analizde yetersiz kaldıysan o zaman yapacağın şey bizimle iletişime girmek. Çünkü biz her zaman ön görüşmeye gelen kişilerle birebir online olarak kısa bir analiz yapıyoruz. Arzu ettiğin şey nedir?
Hocam ben şu anda şurada bulunuyorum ve buraya gitmek istiyorum. Ne istiyorsun? Hocam yıllardan beri ticaretle uğraşıyorum. 10 bin euro kazanıyorum. 50 bin euro kazanmak istiyorum. Tamam mı? Buraya gitmek istiyorum. O zaman biz analizde ne yapıyoruz? Seni engelleyen şeyler nelerdir? Ne yapman gerekiyor? Buraya varabilmek için. Başarılısın, tamam. Ticaretle uğraşıyorsun, dükkanın var, iş adamısın belki de. Ama yeterli değil. Yıllardan beri hep aynı çarkın içinden bir türlü çıkamadın. Buraya varmak için gitmen gereken yollar nelerdir? Ne yapman gerekiyor? Hangi sınırları, hangi önündeki taşları kaldırman gerekiyor? Önünde seni engelleyen şeyler nelerdir? Ben sana bunları adım adım söylerim. Sen de yapacağın şey programlara katılıp buradaki engelleri kaldırıp arzu ettiğin hedefe varırsın. Arzu ettiğin ne varsa refah düzeyi veya zenginlik durumu veya satışını arttırabilirsin. Sadece yapman gerekenler bizimle iletişime gir. Ön görüşmeden birebir online olarak analiz yapalım. Seni engelleyen şeyler nelerdir? Bunları kaldıralım. Sen de programda bunlar nasıl kaldırılacağını görürsün, uygularsın ve hedefine varırsın. Sadece bu. Her şey zihinde başlıyor ve zihinde bitiyor. Şimdi hemen videonun altındaki linke tıkla, formu doldur ve gönder. Hoşça kal.